Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni videoda karşınızdayım arkadaşlar. Bu videomuzda her okulda olan Fatih Kalemi, e, her akıllı tahtada olan Fatih Kalemi bilgisayarımıza nasıl e, indiririz bunu göstereceğim. Hemen videoya geçelim. Tarayıcımızı açıyoruz arkadaşlar. Buraya Fatih Kalem indir yazıyoruz. Fakat burada bir sürü var. Bunların hepsine tıklamıyoruz arkadaşlar. Şurada gezginler yazana tıklıyoruz. Ee, bu tamamen e, virüssüz bir site. O yüzden gezginlere girin diyorum. Burada boyutuna falan da bakabilirsiniz. Şurada e, Fatih Kalem indir diyor. Tam şunun altında. Buna tıklıyoruz. Şöyle bir sayfa açılıyor. Sonra buraya bir şey geliyor. İşte o zaman indirmiş oluyor. Buradan bu reklam. Buradan çıkıyoruz. Bakın indiriliyor. İndirilmek üzere. Evet. Az kaldı. Burada istediğiniz başka bir şey falan varsa da indirebiliyorsunuz. Tamamen güvenli yani. Çünkü bu bir Türk sitesi. Güvenli olduğu kesin yani. Bitti diyor arkadaşlar. Buradan çıkalım. Bu bilgisayara tıklıyoruz. Buradan ee, burada indirilenler var. Tıklıyoruz. Burada Fatih Kalem Setup diyor. Tıklıyoruz. Bu dosyalarla işimiz bitti. Buradan çıkabiliriz. Yanlış oldu. Heh. Şimdi dosyalarla işimiz bitti. Bu yaklaşık yani en fazla bir bilgisayarda bir, bir dakikanızı alabilir. Burada bilinmeyen bir yayıncıya ait bu uygulamanın cihazına değişiklik yapmasına izin vermek istiyor musunuz diyor. Fatih Kalem Setup. Evet diyoruz arkadaşlar. Evet, burada Fatih Kalem bilgisayarınıza kurulmaya hazır diyor burada. Kurun diyoruz. Burada da en fazla otuz saniye gibi bir şey alır diye tahmin ediyorum. Bakalım, ben de hızlıca iniyor.
Tamam. Fatih Kalem yazılımı çalıştırılsın diyor. Bitti. Buraya da simgesi geldi. Bakın. Burada. Şimdi çalıştırılıyor arkadaşlar. Bu şekilde. Bunun açılması belki birkaç dakikayı sürebilir. Hah. Açılıyor. Bakın şurada şöyle bir, buraya bir simge geldiyse yani hazır demektir. Buradan şu kalem, kaleme tıklıyoruz. Burada, e, kalemin boyutunu falan ayarlayabiliyoruz. Rengini. Bu şekilde. Mesela böyle. Şimdi burayı bir silelim. Burada, e, arkadaşlar dosya gibi şeyler var. Şey burada dünya haritası gibi şeyler var. Buna tıklıyoruz. Bunların ne işe yaradığını göstereceğim. Ön bilgi olarak. Bize şimdi dosya gibi bir şey açılacak bu şekilde. Burada haritalar, diğer şekiller, hayvanlar, nesneler, prizmalar, taşıtlar gibi şeyler var. Ben taşıtlar demek istiyorum. Burada hepsini söyle yani açabilir ve bu tarafa aktarabilirsiniz. Ben motosiklet istiyorum. Aç dedik. Bakın geldi. Motosiklet. Tabii bunu büyütebiliyoruz ama ha, sağ tık yapınca motosiklete böyle bir şey çıkıyor. Buradan büyütülebiliyor. Şöyle hareket filan döndürebiliyoruz. Bu şekilde. Şimdi buna istediğimiz gibi çizim yapabiliriz. İstediğimiz renk kalemle. Böyle. Burada başka şeyler de var. Bu da var. Burada da ee, şey var. Böyle çizim, çizim şeyi böyle. Çizim panosu gibi bir şey. İstediğinize bakabiliyorsunuz burada arkadaşlar. Evet, benim anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler. Görüşürüz.